İstanbul'umuzda en az 4-5 gün öncesinden beri Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz, Meteoroloji Bölge Müdürlüğümüz hava durumları ile ilgili yayınlanan bültenlerde İstanbul'umuzla ilgili yakın zaman içerisinde yoğun kar yağışıyla ilgili uyarılar yapıldığını biliyoruz ve bununla ilgili neler yapabiliriz? İstişare ile bilimin ışığında, ortak akılla neler yapabileceğimizi hep birlikte görüşelim istedik. Kararlarımızı almalıyız. Şehrimize bunu en güzel şekilde ifade etmeliyiz. Alınan kararlara uyun. Bunlar hepimiz için, şehrimiz için.